Merhabalar, yepyeni bir Clash of Clans bölümüyle daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber dünkü canlı yayında ve dünkü videoda bahsetmiştim sanırım. Etkinlik biletini aldım arkadaşlar. Bunu çatır çutur yiyeceğiz. Etkinliği güzel bir şekilde bitirdik. Zaten 22 saat süresi kalmış. Burada artık kendimize göre etkinlik puanlarımızı vesairemizi harcayacağız. Cevherlerimizi güzel bir şekilde toplayacağız. 200 TL olmuş etkinlik bileti. 200 TL'mizi etkinlik biletine sizler için bayılmış bulundum. Şimdi güzel bir şekilde ödüllerimizi toplamaya başlayalım. Gel bakalım, en başa geliyoruz buradan. Işıltılı cevher, süper madalyalar, ışıltılı cevher, süper madalya. Bu şekilde gidecek. En sonunda orada bir turuncu cevher görmüştük arkadaşlar. Ödüllerimizi güzel bir şekilde toplayalım. Aa, bir tane turuncu aldım. Bu arada Goblin Firavun heykelini de almış bulunduk. Güzel. Buradan geliyorum şu şekilde ve bir tane daha 45 yıldız cevherimizi alıyoruz arkadaşlar. Toplamda 8800 adet madalyamız bulunuyor. Şimdi madalyaları güzel bir şekilde harcayacağız ama harcamadan önce gel bakalım şuraya. Şurada bir heykelimiz var. Bebek ejderha heykeli de vardı. Onu buraya koymuştum. Bunları ben biraz yan yana koymak istiyorum. O yüzden şunun yerini şöyle değiştireceğim arkadaşlar. Şu ikisi şöyle biraz yan yana olsunlar, yakın olsunlar. Çünkü aynı temadan zaten oldukları için güzel dururlar diye düşünüyorum. Şimdi gel bakalım. Etkinlik biletlerimizi güzel bir şekilde harcayacağız arkadaşlar. Harcamadan önce oyuncustore.net'ten arkadaşlar açıklamalar kısmında linki var. Ucuza yeşil taş ve altın bilet alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Onun için de klanımıza gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Korkusuz Oyuncu yazdığınızda zaten çıkacaktır. İkinci klanda gelebilirsiniz. İki klanda herkese açık durumda şu an, bilginiz olsun. Videoya bir like atarsanız ve abone olursanız da çok çok mutlu olurum diyorum. Gel bakalım şuradan reklamlar kısmı bittiyse cevherleri harcama kısmına geçebiliriz. İlk öncelikle arkadaşlar ben dekorasyon seven bir insanım. O yüzden buradaki bu domuz arkadaşımızı almam gerekiyor. Onu alaraktan başlamak istiyorum. Ondan sonra engel kürene çok fazla ihtiyacım var. Çünkü ben dekorasyon seven bir insanım. O yüzden engel küreklerini de alıyoruz. 5715 kaldı. Yine buradan sonlarda sanki bir cevherlere kayacağız gibi geliyor bana. Size de öyle geliyor mu bilmiyorum ama geri kalan kısımda zaten alacağım benim bir şey kalmadı gibi duruyor. Ben iksir veya kitap vesaire alacağımı düşünmüyorum. Şuradan heykeli de kullanalım bakalım. Şöyle heykeli de şuraya koysam. Bunun yeri farklı olması lazım ama ya. Şöyle yapsak.
Yani daha okey gibi. İleride belki bunlar bayağı bir değişebilir yerleri. Şu dekorasyonların. Bebek ejderhanın yanına ne güzel gider ya. Şu fena gitmedi bence. Tamamdır. Şu anlık bu şekilde güzel gibi geldi benim gözüme açıkçası. Şurada şu heykellerimiz güzel durdular bence. Biraz da BD binası 16 uyumlu, biraz sarı renkler, beyaz renkler olduğu için. Yani turuncu kısmı daha fazla BD binası 16'nın ama olsun, yine de fena değil diye düşünüyorum. BD binası 16 için Mısır temasıyla güzel gidecektir diye düşünüyorum şu heykeller, ama daha BD binası 16 yolumuz var biliyorsunuz. Önümüzde daha bir BD binası 15 barajı var. Önce onu geçmemiz gerekecek. 5715. Bu arada iki tane engel küreğim var. Onları da şöyle kullanacağım. Onları da şimdi kullanalım. Etkin olarak ayarla dedim. Şuradaki ağacı taşımak istiyorum. Buraya getirdim. Ondan sonra engel olan başka bir şey var mıydı? Şu anlık pek yok gibi. Burayı da var ya maşallah. Güzel dizmişiz. Bunların hepsi kürekli mi? Bir tanesi küreksizdi sanki. Galiba hepsi kürekli. Burada bir şeyler küreksiz duruyordu ama hangisi bilmiyorum. Belki onu küreklemiş olabilirim. Şuradan şunu şöyle almak istiyorum. Güzel bir şekilde. Bunları böyle köşelere yerleştireceğim arkadaşlar. İlerleyen kısımlarda belki bunlara sırf bunlar için çok güzel bir düzen de ayarlayabiliriz. Ama şu anlık köşelerde dursunlar. Bir gün köy max olduğunda ben böyle dekorasyonlarla güzel bir şekilde düzenlemek istiyorum. Bayağı da bir engel küre biriktirip işte şu ağaçlardan engel küreyle alırız, depomuzu atarız vesaire vesaire. Çok güzel planlarım var ileriye dönük diyebilirim. Şimdi puanları harcama konusuna gelirsek geri 5715. Aslında şu an şeyi maxlayabiliriz ya. Maxlayabiliyormuşuz zaten arkadaşlar. Burada öfke taşını 18. seviye maksimum seviyesine bırakıyorum. Hasar artışı %50 olacak. Yani bir şey 2 vuruyorsa 3 vuracak artık. Öfke taşı etkisinden içinde. Bir de aletten hızlanıyor vesaire biliyorsunuz. Ve koruyucunun saniye başı hasarı 88 artıyor. Saldırı hızı da %22 artıyor. Buradan öfke taşını 18. seviye yükseltmiş bulunuyoruz. Maxlamış bulunuyoruz. Artık koruyucumuzun seti şu anki için, şu anki güncellemede maxlandı. Artık buradan donmuş oku yükseltmeye devam ederim diye düşünüyorum. Donmuş oku 27 yaptıktan sonra dev eldiven yükseltmeyi planlıyorum. Ya da dev eldivenden önce şampiyonu maxlayacağım. En son dev eldiveni bırakacağım. Çünkü Barbar Kral'ın şu an bana verdiği performanstan ben fazlasıyla memnunum arkadaşlar. 2900'e buradan 20. seviye yükseltiyorum donmuş oku. 21 için hem mavi cevher hem de Mor cevherden ihtiyacımız var. Ama yükseltince de %5 yavaşlatma gelecek. Bu sanırım maksimum %80 oluyor. Düşüneyim bakayım. 27, 21'de 65 olacak. 24, 27 kere artacak. Ama son artışında belki %10 artıyordur, bilmiyorum. %75'te oluyor olabilir. Emin değilim o konuda tam olaraktan. Şimdi mavi cevher ve turuncu cevher lazım bize, öyle mi? Yani buradan kitap alasım yok arkadaşlar açıkçası. Çünkü Efsane Lig'de değilim zaten şu an. Çok dehşet bir ganimetim yok. Onun dışında envanterim tamamen kitaplarla dolu. Öyle laboratuvarda bir geriliğim yok. İnşaat kısmında bir geriliğim yok. Neredeyse beraber gidiyorlar. Ben o yüzden burada cevher almak istiyorum. Dediğim gibi kitap alasım yok. Laboratuvarda zaten tam zamanında bitecek. Laboratuvarda çok bir şey kalmadı. Kitapta almak saçma laboratuvara bence. BD binası 14'te savunmalar tek seferlik yükseldiği için artık kahramanlar bittikten sonra sadece savunma yükselteceğiz. Çok bir şey kalmayacak geriye. Şu an 4 ağır savunma birden yükseltiyoruz. X'e 2 tane kaya saçar cehennem kulesi. Onun içinde koruyucu ve depo yükseliyor. Ama aslında bir tane inşaat kitabı tarzı bir şey alabiliriz diyeceğim de şu an inşaatçılarımın hepsi dolu. Cehennem kulesini bitirebilirim ama. Öyle bir şey yapalım mı ya? Çünkü şey falan yükselteceğiz ya. 1900. Buradan Cehennem Kulesi'ni yükseltmesini bitiriyorum arkadaşlar. Ondan sonra geliyorum ödüller kısmından takasa geliyorum. Buradan bir tane inşaat kitabı alıyorum 1900'e. Neden böyle bir şey yaptım? Çünkü burada iksir toplayıcı falan filan daha ağır savunmalar yaptıktan sonra bir ton yükselteceğim şey var. O yüzden bir tane inşaatçı çalıştırsak güzel olur diye düşündüm. Şimdi bir tane depo yükseltebiliriz. Çok ganimetim yok çünkü şu an. Şu an ne yükseliyordu zaten? Altın deposu yükseliyordu. Bir tane iksir deposu yükseltebiliyor muyum? İksir deposu yükseltebiliyorum. 3.2 milyon. Eşitlenmiş olur ikisi de 19.5 milyon olacaklar. 20 milyon zaten max oluyor. Buradan bir tane iksir deposunu 9 günlüğe, 9 günde bayağı uzun bu arada depo yükseltmesi için. Yükseltmeye bırakıyorum güzel bir şekilde. Geri kalan kısmında artık cevher harcayacağım arkadaşlar açıkçası. 600'e 3000. %50 ihtiyacımız var. Gel bakalım şuradan. Tamam. 2000 parlak cevher aldım. Bir tane daha parlak cevher gerekiyor.
Güzel. Donmuş oku 21. seviyeye bırakıyoruz. İddialı bir seviye diye düşünüyorum. %65'e kadar çıktı artık şu vurduğunda savunmaların yavaşlama oranı. Ki çok ciddi bir oran. Buradan mavi mi alsam şey mi alsam diye düşünüyorum da ikisi de lazım olacak. İkisinden de teker teker alabiliriz bence. Ne dediniz o işe? Şöyle şöyle 545 kaldı. Buraya 545 yetmez. İki tane 280 alsak 400 560 mı ediyor? 560 ediyor. Peki 280'den 265 265'e araştırma iksiri alabilirim. Aa, eğitim iksiri alalım. 325 220 mi kalıyor? Biliyorsunuz canlı yayınlarda kullanıyorum. 4 tane aldık. 345 kaldı. 325'e de bunu aldık. 20'ye de buradan altın aldık arkadaşlar. Güzel bir şekilde bütün madalyalarımızı harcamış bulunuyoruz. Buradan ne almışım? İnşaat iksiri almıştım. Yükseltme için almıştık onu da. Burada evcil pet iksiri yok değil mi? Evet, yok. Buradan alabileceğimiz zaten ışıltılı cevher almışız yine. 350'ye buradan parlak cevher de alayım arkadaşlar. Güzel bir şekilde hem bayağı cevher kasmış olduk, hem bir tane kitap almış olduk, hem dekorasyonlarımızı almış olduk, hem de engel küremizi almış olduk. Yani 200 lirayı fena harcamadık diye düşünüyorum ben şahsen. Etkinliğimizi de zaten bitirmiştik. Bir de bugün aletten biliyorsunuz önceki videonun kapak fotoğrafında da vardı. Şu etkinliği yapsak güzel olur diyeceğim de yeni görevin açılması halen 20 dakika var diyor. Neyse 20 dakika bekleriz, o çok sıkıntı değil, en kötü oraya iki taş veririm. Bir tane ana köyde saldırı mı yapsak acaba? Ya da inşaat üstünde mi saldırı yapsak? 4859 kupadayız. Bir tane ana köyde saldırı yapayım ben sizler için. Etkinlik de bitti aslında. Bu balonları da kullanmayı bırakalım. Balonlarla son saldırılarımızı yapalım. Ganimet yoktu. Böyle bir rahat 2 yıldız alabileceğim bir köy bulabilirsek çok güzel olur diye düşünüyorum. Fena değil bence burası. Şöyle şuradan atarak başlayacağım. Güzel. Evet. Havanı gidip almamışız cidden.
Barbar Kral sağ tarafa doğru temizliğini yapsın kraliçeyi içeriye sokmak için. O sağ tarafı temizlememiz lazım. Yalnız melekler. Keşke basmasaydım erkenden. Bırakın şu Barbar Kral'ın peşini ya. Bu meleklerin gidişi hiç hoş olmadı bizim için. Evet. Ne yazık ki orada Barbar Kral melekler arasında sıkıntı yaşadık. Şuraya vur da belediye binası da yak. Buraya inşaatçı kulübesi var, bu tamir etmesin şimdi. Şampiyon özelliğini direkt kullandım arkadaşlar. Amaç zaten belediye binası indirmek. Ve balonları da atıyorum. Temizlik için de arkaya minyon atacağım. Yani zaten şurada şeyler olduğu için 3 yıldız almaya pek çalışmadım. Burada şampiyon falan var. Ama sanırım süper ejderha alabilir ya o şampiyonu. Vallahi aldı. Aslında 3 yıldız alırmışız. Ben orada şampiyon olduğu için tüm balonları diğer taraftan atmıştım. Süre yeterse vallahi 3 yıldız alacağız galiba. 3 yıldız almamız biraz daha iyi olur. Yani 3-4 kupa daha fazla gelir bizim için. Bakalım. Barbar Kral tanklarsa şurayı arkadaşlar, büyücüyü. Minyonlar halleder diye düşünmekteyim. Minyonların da ne kadar iyi iş yaptığını görmüş olduk. Temizlik açısından hava saldırılarında. Önemliler bence. Güzel de hasar vuruyorlar. Almayı başarıyoruz arkadaşlar güzel bir şekilde. Güzel. 3 yıldızımızı aldık. Bir de bonuslarımızı aldık. %110 bonus falan filan etkinlikten. Ben bu etkinlikteki şey bu arada lig savaşında geçerli sanıyordum ama o bonus olayı farklıymış. Bildiğiniz normal savaşlarda gelen bonusu arttırıyormuş. Ben o şekilde olduğunu anlamamıştım açıkçası. Ligden gelen bonusları arttır deyince lig savaşı falan, klan savaşı tarzında gelen bonuslar var ya, o bonuslardan zannetmiştim. Şuradan ordumuzu eğit diyelim bakalım. Ana ordumuza geri dönelim güzel bir şekilde. Hem kraliçemiz max zaten. Barbar Kral'la koruyucunun olmaması yani tabii ki eksiklik, büyük eksiklik, hatta koruyucu önemli bir eksiklik bizim ordu için. Barbar Kral'la temizlik konusunda ve koridor açma konusunda çok değerli ama biliyorsunuz bizim ordunun ana bel kemiği kraliçe olduğu için en önemli kısmı, onu da 80 yaptık zaten.
Erkenden güzel bir şekilde. Bir inşaat üstünde saldırı yapacak vaktim var mı diye bakıyorum ama inşaat üstünde saldırı yapmasak da olur bence. Çünkü o zaman bayağı video bir 20 dakikaya gidecek gibi duruyor. Bence güzel bir harcama oldu. Güzel bir video oldu diye düşünüyorum. Güzel bir şekilde etkinlik biletimizi harcadık. 21 seviye oldu Donmuş Ok. Bu yanlış bilmiyorsam 27'den max oluyor arkadaşlar. Efsane ekipmanlar ve 27'ye doğru yavaş yavaş gideceğiz. Ondan sonra koruyucunun ben koruyucu diyorum yani şampiyonun hız şişesi BDMNAS 15'te açılıyor ama kullanacağım seti şu an için hız şişesi. Hız şişesinin yanında da kesinlikle ve kesinlikle kraliyet taşı diye düşünüyorum. O yüzden muhtemelen donmuş ok bittikten sonra burada kraliyet taşını yükselteceğim. Ondan sonra BDMNAS 15 kısmında hız şişesini yükselteceğim. En sonunda dev eldiveni yükselteceğim ve benim setim vampir bıyık, dev eldiven, donmuş ok, şifacı kuklası, sonsuz büyük kitap, öfke taşı, bu değil. Kraliyet taşı ve hız şişesi şeklinde olacak ama bu tamamen stratejiye göre değişir arkadaşlar. Bence başka stratejilerde, başka saldırı türlerinde çok daha iş yapacak ekipmanlar var oyunda şu an bile. O yüzden saldırı türünüze göre, nasıl saldırdığınıza göre, oyunu nasıl oynadığınıza göre bu ekipmanların değeri değişir diye düşünüyorum ama benim oynadığım taktikte ve stratejide diyeyim, bence en iyi ekipmanlar bunlar. Ben kendi saldırı türüme en iyi bunları görüyorum diyeyim. O yüzden bunları kullanmayı tercih edeceğim. Videoda kullanacağım ekipmanları size sırasıyla söylemiş oldum. Hem de hangilerini sırasıyla yükselteceğimi söylemiş oldum. Merak edenleriniz varsa. İzlediğiniz için ve değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkürler arkadaşlar. Yarın 18.00'da başka videoyla karşınızda olacağım. Ayrıca hafta sonları canlı yayınlarımız oluyor. Bilginiz olsun. Gelmek isterseniz abone olup bildirimleri açarsanız onu da kaçırmazsınız. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrardan izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay. Hadi bakalım.